Abi.
Ustam kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl keyifler?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Eyvallah, baş tacısın. Allah kolaylık versin. Bereketli olsun.
Amin cümlemize.
Nasıl gidiyor işler?
Tamam. Şükür işler idare ediyoruz.
Allah kolaylık versin.
Amin. Köfte var. Tamam.
Şimdi arkadaşlar bir İzmir Bornova'dayız. İkinci sanayideyiz. Doğru mu? Uğur Döner Evi'ndeyiz.
Evet.
Şimdi yarım ekmek döner fiyatı ne kadar oldu?
Şimdi yarım ekmek döner 75 lira yaptık.
75 lira.
Şu anda böyle gidiyoruz.
Güzel ama piyasaya göre. Piyasaya göre gayet uygun yani.
Dönerimizi buttan takıyoruz tabii bu zaman, bu ayrı.
Geleyim mi yanına? Orada daha devam edelim. Dur geleyim.
Gel, gel buraya.
Evet. Kaç gram oluyor ortalama?
Ortada 70-80 gram rahat var.
Güzel. Böyle 75 TL.
Evet.
Piyasaya göre güzel. Gelsin yeşillikleri. Köfte de var sende.
Köfte var.
Şurada sosun da var. Şu sosu da göstereyim. İsteyenlere sos da atıyorsun değil mi?
Sucuk kaşar var. Tabii. İsteyene atıyoruz.
Ha, sucuğa devam ediyorsan eskisi gibi.
Sucuk devam. Sucuk bırakmıyoruz. Sucuk vazgeçilmezimiz.
Tamam. Köftenin fiyatı ne kadar oldu?
Köfteyi şu anda 110 lira.
110 lira.
Ama tabii ilerleyen zamanlarda ne olur? Bir şey diyemem.
Evet. Bu kaç sokak diye burası geçiyor şimdi abi?
351 sokak.
Ekmeğin içine aldın mı abi?
Aynen.
Sosu da geldi.
Tuz istemiyor.
Gönder baba.
Ha, merhaba. Aleykümselam, hoş geldiniz. Tabii. Köftemiz de böyle.
Kaç adet giriyor abi içine?
6 tane 3 parça.
6 tane. Yeşilliği geldi.
Başka bir şey istiyor mu Ayhan abi? Oh, vallahi.
Löp löp ha.
Dediğim gibi yani bizim döner buttan. Çok böyle az bir göğüs var. Başka da bir şey yok. Hepsi but. Oradan böyle yapayım. Böyle. Hoş geldin Savaş. Ne yapıyorsun? Ali şey.